Herkese merhaba. Devam ediyoruz. Şimdi Z skor e, konusuna geldik. Z skor bir skorun ne olduğunu bilmek, dağılım ile ilgili çok az bilgi veriyor. Bu skor ortalamadan kaç standart sapma uzaktadır? Evet. Z eşittir x eksi m bölü s. Buradaki x değerini artık bizim puanımız, m ortalama, s nedir? Standart sapma. Varyansın kare kökü. Z de bizim skorumuz. Z skoru bize bazı şeyleri gösterecek ileride. Negatifse ortalamadan düşük olduğunu, pozitifse ortalamadan yüksek olduğunu gösteriyor Z'nin değeri. Ham skorlar normal, standartize olmayan skorlardır. Z skor ise bunu standartize etmek amacıyla çok kullanılan bir şey haline geliyor. Örneğin bir anksiyete testinin ortalama skoru yetmiş dokuz, standart sapması on ikidir. Aşağıdaki skorların Z skorları nelerdir diyor. Bu buradan alınmış bu puanlar. Şuradan şunları silelim o zaman. Evet, evet, evet. Şimdi Z'nin formülü neydi? X eksi M bölü S. X değeri nedir? doksan bir. M değeri nedir? Ortalama skoru demiş yetmiş dokuz. Peki standart sapmamız nedir? Onu da vermiş zaten on iki. doksan bir eksi yetmiş dokuz nedir? on iki. on iki bölü on iki on iki eşittir bir. Bu şekilde diğerleri de bulunabilir. Bir dağılımdaki hmm, şunu silelim. Şunu silelim. Daha rahat okumak için. Şunu da silelim. Bir dağılımdaki tüm normal skorları standart Z skoruna dönüştürürsek standartize edilmiş skorlardan oluşan bir dağılımımız olur. Bu tür bir dağılımın ortalaması sıfır, standart sapması da birdir. Yani bir yerlere varacağız. Bir yerlere varacağız. Şimdi bazı notlar var. Evren araştırma kapsamına giren ve aynı özellikleri taşıyan birimlerin tümüne denir. Örneklem ise evrendekilerle aynı özellikleri taşıyan daha küçük gruplardır. Evren ya da işte popülasyon, popülasyon Kitle, yığın, popülasyon, buna da evren deniliyor. Araştırma kapsamına giren ve aynı özellikleri taşıyan birimlerin tamamına evren deniliyor. Araştırmanın evreni, araştırmanın amacına uygun olarak bir okul, mahalle, köy, ilçe, il olabileceği gibi ülkenin tamamı da olabilir. Üzerinde ölçüm ya da gözlem yapılan birey ya da objelerden de oluş, oluşan şeye araştırma birimi deniliyor. Evet, şimdi devam edelim. Burayı geçiyorum. Yanlış yere tıkladığımız için geçemedik. Hipotez bilimsel bir tahmin. Üzerinde çalışılan değişkenler arasında herhangi bir ilişki olmaması durumuna sıfır hipotezi deniliyor. Mesela tepki süresi ile problem çözme becerisi arasında herhangi bir ilişki yoktur dersek bu sıfır hipotezi oluyor. Tepki süresi arttıkça mesela problem çözme becerisi azalır dersek bu bir hipotez oluyor. Hatta tek yönlü bir hipotez oluyor. Tepki süresi arttıkça problem çözme becerisi değişir dersek burada da çift yönlü bir hipotez oluyor. Hipotez testi yapıyoruz. Bu hipotezler araştırmalara başlandığında kuruluyor. Daha sonrasında da bu test ediliyor. Bulgularımız hipotezi destekleyip desteklemediğini, bulgularımızın hipotezi destekleyip desteklemediğini sınamak için bu prosedürü uyguluyoruz. Hipotez testi dış etkenin olmadığı durumda çalışma bulgularına ulaşılma olasılığını gözetir. Eğer olasılık düşükse etkinin olmaması olasılığı yanlışlanır. Yapılan etkinin altında yatan kuramın desteklediği düşünülür, desteklendiği düşünülür. Hipotez testinin temeli ne girelim? Yeni doğan bebeklere yeni geliştirilen bir vitamin veriliyor. İki yıl boyunca takip ediliyor bu bebekler. Vitamin bebeklerin yürümesinde etkili olmuş mudur? Mesela bir hipotez kurduğumuzda ne diyeceğiz?
Yeni doğan bebeklere yeni geliştirilen bir vitamin verildiğinde bebeklerin e, yürümesinde e, bu vitamin etkilidir dersek çift yönlü bir hipotez. Yön belirtmedik çünkü. Etkili olmamıştır dersek de sıfır hipotezi oluyor. Bebeklerin ortalama yürüyüş zamanını bize on dört ay vermiş. Standart sapmayı da üç ay olarak vermiş. Normal dağılım grafiği de bize şöyle bir şey veriyor bakın. yüzde otuz dört otuz dört burada yer alıyor. yüzde altmış sekizlik kısmı artı bir ile eksi bir arasında yer alıyor. Artı bir ile eksi bir arası demek standart sapma, yani artı bir, üç ay ya şurası. Şöyle üç ay. Burası sıfır ay. Yani bura bizim ortalamamız. Ortalama neydi? on dört ayda yürüyormuş bebekler ortalama. yüzde altmış sekizi on yedi ayla on bir ay arasında yürüyor demek bu. Böyle işte, tamam. Ah, gene gitti. Gene gitti. Bu sefer ne yaptık bilmiyorum. Ne yaptık ya? Sildik mi ya? Ha, silmemişiz. Başka sayfa açmışız. Mesela eksi ikiye gelirsek on bir ayda bir üç ay daha gidersek ne oluyor? Şurası da sekiz ayı temsil ediyor. Demek ki bebeklerin yüzde ikisinden daha azı sekiz aydan önce yürüyormuş normal şartlarda. Bu yapılan araştırmalar bize bunu göstermiş. Şu verilere dayanarak söylüyoruz bunu. on dört ay ve üç aya dayanarak. Basit bir örneklem olması açısından örneklem büyüklüğü bir olsun. Yani n eşittir bir olsun. Bir bebek. Bu da sekiz aylık. Buna vitamini vermişiz. sekiz aylıkken yürümüş. Peki ulaştığımız sonuç. Adım bir. Araştırma sorusunu popülasyonda araştırma hipotezi ve yokluk hipotezi içerecek şekilde uyarlamalıyız. Uyarlayalım. Uyarladık mı? Uyarladık mı? Uyarlayalım hemen. Diyelim ki mesela nedir? Ha dedim ya işte şurada işte vitamin alan bebekler sekiz aydan işte önce yürür. Dur. Bebekler erken yürür diyeceğiz. Vitaminin, e, vitamin alan bebekler almayanlara göre daha erken yürümüştür. Belirleyelim.
Yokluk hipotezinin doğru olduğu durumda dağılım, örneklem dağılımı da deniliyor buna. Hipotez testinde örneklemin değeriyle karşılaştırma dağılımı kıyaslanıyor. Karşılaştırma dağılımı örneğimizde popülasyon iki, genel olarak bebekler, vitamin almayan bebekler. Karşılaştırma dağılımında yokluk hipotezinin reddedileceği kritik değeri belirlemeliyiz üçüncü adımda. Ve şunu şöyle salt görünüm diyeyim. Bu karşılaştırma dağılımında yokluk hipotezinin reddedileceği kritik değerler bizim genel olarak de belirleyeceğimiz değerler. Mesela psikoloji araştırmalarında yüzde beşlik kritik değer kullanılır demişiz. Bu yüzde beş oluyor, yüzde bir oluyor efendime söyleyeyim. Yani ne kadar hassasiyette bir değere bakacağız bunun için. Normalde on dört ayda büyüyor ya, yürüyor ya bebekler. Şimdi bakalım bebekler kaç ayda yürüyor? Bakalım bebekler daha kısa sürede yürüyecek mi? Z skoru bulalım. Neymiş? X eşittir sekiz. Bizim bu bebeğin yürümesi sekiz aymış. Ha, bebek de vitamin kullandı. Ondan sonra ortalama yürüme süresi on dört aymış. Standart sapmamızda üç olduğuna göre Z skoru ne oldu? Eksi iki. Peki biz mesela karşılaştırma dağılımında yokluk hipotezinin reddedileceği kritik değeri yüzde beş aldığımızda yüzde beşlik kritik değerde Z tablosuna bakmamız gerekecek ki. Şimdi biz bir Z bulduk. Kendi Z skorumuz bu deneyimizde eksi iki çıktı. Peki yüzde sıfır nokta sıfır beş aldığımızda ne çıkacak? Bunun için de tabloya bakacağız ama çift yönlü hipotez kullanırsak bunun yüzde iki buçuğa bakacağız. Çünkü şöyle ikiye bölersek bunu, yüzde şimdi şöyle yokluk hipotezimiz çift yönlü derse bir yüzde beş derse bunun yüzde iki buçuğu pozitif tarafta, iki buçuğu da tam simetrikte negatif tarafta oluyor. Peki yüzde iki buçuk için yüzde iki buçuk demek nedir? iki buçuk bölü yüz, bu da eşittir sıfır virgül sıfır yirmi beş.
Bu değere tablodan bakacağız. Tablodan. Buna Z tablosundan karşılık gelen Z skoru bulacağız. Mesela diyelim ki bu Z skoru eksi iki nokta otuz üç bulduk tablodan. Peki bizim değerimiz neydi? Bulduğumuz, hesap ettiğimiz eksi iki idi. Bizim değerimiz burada eksi iki. Eksi iki nokta otuz üç değeri ise burada. E, bunun reddedilebilmesi için yokluk hipotezinin eksi iki virgül otuz üçten daha küçük olması veya iki virgül otuz üçten daha büyük olması gerekiyor. Tabii çift yönlü aldıysak. Ki biz çift yönlü aldığımızı söyledik. Bundan dolayı da yokluk hipotezi reddedilir diyemiyoruz. Yokluk hipotezi kabul ediliyor ve vitaminin etkisi yoktur diyoruz. Devam ediyorum, devam ediyorum, devam ediyorum. Tek yönlü, çift yönlü hipotez. Tek yönlü, çift yönlü hipotezlerden bahsettik. Evet, normal dağılım grafiği bu şekilde. Ortalaması neydi? Sıfırdı. Allah Allah. Hipotez testi adımlarına geldik. Mesela altmış dört kişilik bir örneklemde zeki bulunan kişilerin çekici bulunup bulunmadığını araştıralım. N'mizi altmış dört vermişler. Ortalamamızı iki yüz yirmi vermişler. Standart sapmamıza kırk sekiz vermişler. Ondan sonra U'muz yani popülasyonun ortalaması iki yüzmüş. Popülasyonun e, ortalaması iki yüzmüş. Popülasyon örneklemin ortalaması Oldu canım. Örnek arıyorum da. <laughs> Neyse, bugünlük bu kadar yeter. Uykum geldi. Burayı da sonra devam ederiz. Şu şeylerden itibaren yarın devam edelim. Z skorların hesaplanıp sonra da tablodan aslında bir özetleyeyim hemen ben şurada. Önce araştırma dağılımının e, hipotezi seçiliyor. Tamam mı? Hipotez. Hipotez yazıyoruz. Hipotez. Yazdık mı hipotez? İki türlü hipotez yazabiliyoruz. Tek yönlü ya da çift yönlü. Şöyle yazalım. Çift yönlü. Eğer mesela um, vitamin alan bebekler daha hızlı yürür. Hipotez diyelim, tamam, A hipotezi. Vitamin alan bebekler daha hızlı yürür. Bu tek yönlü bir hipotezdir. Çünkü yön belirtti. Eğer biz bunu yine benzer bir hipotezi çift yönlü yazacak olsaydık, vitaminler, vitaminlerin bebeklerin yürüme süreleri üzerine etkisi vardır derdik. Bu da o zaman çift yönlü hipotez olurdu. Ee, her iki durumda da sıfır hipotezimiz ne olur peki? Sıfır hipotezi aynı zamanda neydi bunun diğer adı? Yokluk hipotezi. Yokluk hipotezi de bu durumda vitamin alımının vitamin alımının alımının bebeklerin yürümesi üzerine yürümesi yürümesi yürüme süresi üzerine etkisi yoktur.
Pekala. Şimdi bir başka noktaya değinecek olursak sıfır hipotezi buydu. Peki bunları belirledik. Ne yapacağız? Z, Z skoruna gidebilmek için. Ee, araştırma dağılımının araştırma dağılımının karakteristiklerini karakteristiklerini belirleyeceğiz. Belirle. Bu safhada ne yapacağız? İşte mesela örneklem sayımız nedir? Ee, bizim ortalamamız nedir? Bir de popülasyon devreye giriyor burada. Ee, popülasyonda U harfiyle gösteriliyor. Böyle. Bununla veya U ile de gösteriliyor. Şöyle. Bu popülasyon demek. U M derse mesela popülasyon dağılımının ortalaması bir X değeri olsun. X değeri olsun. Bu da bizim örneklemimizin ortalaması. Şurada dedik ya mesela on kişilik bir örneklem üstüne bakılıyor. M de buradaki işte oradaki on kişinin o toplamının işte n'e bölünmesi. Burada da şuna da Y diyelim. Bu da ayrı popülasyonun değeri. Popülasyonun ortalama değeri vesaire. Peki standart sapmayı nasıl hesaplıyorduk? Standart sapma eşittir toplam x eksi m'lerin karesi bölü n'di. Buradan da s eşittir s karenin standart sapmada varyansın kareköküydü. Varyansın karekökü standart sapmaydı. Şimdi şurada kullandığımız m değeri, n değeri bize neyin standart sapmasını veya varyansını veriyor? Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de popülasyon var. Tüm evren var. Bir de onun içinde aldığımız küçük bir araştırma e, için belirlenen bir grup işte örneklem var. Değil mi? Bir grup değişkenin bulunduğu örneklem var. Onların ikisini birbiriyle karıştırmamamız gerekiyor. Z skor neydi? Z skorda Z skorda neydi? X eksi m bölü S'ti. X eksi m bölü S değeri de bize Z skoru veriyor. Tabii bizim burada Örneklemin, kendi örneklemimizin Z skorunu buluyoruz. Daha sonra da daha sonra karşılaştırma dağılımının Z'sini bulalım. Z kritik diyelim buna da. Bunu nasıl buluyoruz? Bunu da işte çift yönlü yapıyor muyuz? Önce ona bakacağız. Çift yönlü mü? Tek yönlü mü? Buna göre işte yüzde mesela yüzde sıfır nokta sıfır beş değerini mi baz alıyoruz biz? sıfır nokta sıfır bir değerini mi baz alıyoruz? Hiçbir şey vermiyorsa çift yönlü ve sıfır nokta sıfır beş değerine göre şimdiye kadar çoğunlukla bunu kullandık. Ama tabii sıfır nokta sıfır bir de kullanabiliriz. Bunlar bizim daha hassas bir karşılaştırmaya, bunlar bizim karşılaştırma dağılımının karakteristikleri. Karakteristiği. Daha hassas, en hassas karşılaştırmayı yapmamız için mesela en hassas karşılaştırmayı yapmamız istiyorsak, karşılaştırma yapmak istiyorsak o zaman ne yapacağız? Çift yönlü. Çünkü çift yönlü demek mesela normal dağılım şu ya. Burada şurası sıfır. Çift yönlü de bir Z kritik belirlediğimiz zaman hem şuraya bakıyoruz mesela hem de şuraya bakıyoruz. Bunun için yüzde sıfır nokta sıfır bir alsak mesela bunun yarısı şurayı temsil ediyor, yarısı da burayı temsil ediyor. O yüzden tabloya bakarken mesela sıfır nokta sıfır sıfır beşe bakmamız gerekecek. Bu da bize burayı verecek. Yani çok hassas bir karşılaştırma dağılımı belirlemiş olacağız.
Çift yönlü neydi zaten? İki taraflı, işte hem azalır hem artar belirtti. Tek yönlü sadece azalır ya da artar. Onun için de zaten ne yapıyoruz? İkiye bölmemize gerek kalmıyor. Bizim aldığımız karşılaştırma şeyinin değeri. Peki karşılaştırma değerimizde Z'yi nasıl buluyoruz? sıfır nokta sıfır beş için mesela tablo Z tablosuna bakıyoruz. Z tablosunda normal dağılım grafiğinde buradaki değerini buluyoruz. Buraya o Z kritiği yazıyoruz. Bizim bulduğumuz Z eğer şuradaysa veya şuradaysa yazdığımız sıfır hipotezi ya da yokluk hipotezi reddediliyor ve ne yapıyoruz? Araştırma hipotezimiz hipotezimiz bizin e, anlamlı olduğunu buluyoruz. Yani araştırma hipotezi doğrudur demiyoruz da ne diyoruz? Sonucumuz yokluk hipotezi reddediliyor ve araştırma hipotezimiz doğru kabul ediliyor. Evet, bugünlük bu kadar. Geri kalan örnekleri falan da yarın şey yaparız. Çözeriz. Hadi görüşmek üzere. Herkese başarılar. Çok güzel.